Merhabalar, ben Yusuf ve bugün Roblox'ta sizlere yeni gelecek olan bedava animasyonu göstereceğim ve bunu inceleyeceğiz. O zaman e, hızlıca geçelim. Bir tane Twitter sayfası paylaştı gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer takip etmediyseniz edebilirsiniz. Bu şekilde bir animasyon var. Hemen inceleyelim ve ne yazıyor bakalım. Burada diyor ki yeni bir animasyon paketi geliyor ve içinde böyle farklı animasyonlar varmış. Gördüğünüz gibi ilki bu şekildeymiş. Bir bakalım, yürüme animasyonu bu şekildeymiş ve diğer ikinci şey de bu şekilde. Böyle her sağa sola bakma animasyonu, hareket etmeme şeysi galiba. İkincisi de bu şekilde, koşmada aynı bu şekilde olacak ve e, bence gayet güzel ve bunun bedava olacağı deniliyor. Ona da hemen bakalım. Gördüğünüz gibi bu sayfa bunu paylaştıktan sonra yazı daha paylaşıyor. Burada diyor ki katalogda ücretsiz olarak listeleniyormuş ama bu ama bu değişebilirmiş ve luksulu da olabilirmiş ama büyük ihtimal bedava olacak ve bedava olduğu zaman da videosunu çekeceğim. O yüzden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla gelişme oldukça da video gelecek.